3 metre boyuna kadar ulaşabiliyor bu balık. Üzerinde kemiksi plakalar var. Avcı bir tür, 800 metre derinliğe kadar yaşayabiliyor.
Okyanuslarda yaşayan zehirli yağ balığı Akdeniz'de yakalandı. Mersin Körfezi'nde ağlara takılan balık üniversitenin Su Ürünleri Fakültesine teslim edildi. Doğal yaşam alanı okyanus olan balığın yağı vücut tarafından sindirilemiyor. Hemen müdahale edilmediğinde sonuç ölümcül olabiliyor.
Bu balıkta genfilotoksin içeriyor. Çeşitli semptomlar var. Besin zehirlenmesi semptomlarına benzer. İşte yoğun ishal, midede kramp, benzeri besin zehirlenme tablolarını gösteriyor.
Uzmanlara göre balığın popülasyonunun Akdeniz'de artmaması için önlem alınmalı.
Türkiye karasularında çok fazla bir yoğunluğu olmasa da arttığında, yani bu balığın ülkemizdeki popülasyonu arttığında bir risk oluşturabileceğini düşünüyoruz.
Yetkililer balıkçılardan cinsini bilmedikleri balıkları Su Ürünleri Fakültesine teslim etmelerini istiyor.